Nasıl geçti günün?
Seni hiç alakadar etmez. Bu şehir serap gülü, serapta mihrap gülü.
Sen hiç öleceğini düşünmüyor musun?
Her gün düşünüyorum. Beni öldürecek baba yiğidin kim olduğunu her gün düşünüyorum Cevher.
Fincanı kırma Memati.
Çöktü üstüme bir beyefendilik ya. Hayır olsun.
Şiddet yok Memati. Şiddet yok.
Şiddet yok dosta. Kaşıntıya da çare yok. Gamze'den.
Yok abi, aramadım.
Hı. Bu kadınlar böyledir işte Kazım. Yapamam sensiz, olamam sensiz, sağımı keserim, solumu keserim. En son bakar ki kesecek bir şey yok, keser irtibatı bakar yoluna.
Ee, ne yapsın abi?
Ne demek ne yapsın Kazım? Biz olsak irtibatı keser miyiz?
Sen de kestin abi, aramıyorsun.
Yok bir de arayacak mıydın? Erkek adam aramaz aranır, sevmez sevilir.
Doğrudur abi.
Doğrudur tabii.
İyi akşamlar.
Hayırdır?
Ee, ben burada oturuyorum.
E otur o zaman. Nereye gidiyorsun?
İşe gidiyorum.
Bugün iş yok, tatil.
Abicim beni tanımadınız mı ya? Ben beyaz.
Ben de siyah. Hadi birader hadi, şov zamanı değil.
Benim çıkmam lazım.
Kardeş seni vurduğum için özür dilerim.
Ne yapıyorsun ortak?
Günah çıkarıyorum.
Memati, saçmalama.
Usta nasıl tövbe ettiyse ben de tövbe ediyorum. Bir daha da bu elime silah almam.
Memati!
Siz yaşamıyorsunuz diye ben böyle rahat konuşuyorum.